Türk mutfağının klasikleri, eşsiz lezzetleri, yöresel ürünler. Hepsi bu etkinlikte sergilendi, Emirsultan Meydanı'nda Bursalılarla buluştu. Bursa'da düzenlenen Türk Mutfağı Haftası etkinlikleri geniş katılımla yapıldı. Etkinliğin açılışında konuşan Bursa İl Tarım ve Orman Müdürü Hamit Aygül, kentin sahip olduğu mutfak kültürünün zenginliğine dikkat çekti.
Bin yılları aşan tarihi süreç içerisinde farklı kültürlerin etkileşiminden beslenen Türk mutfağı, Türkiye'nin bereketli coğrafyasında zengin bir iklim, flora ve fauna çeşitliliğinden faydalanarak köklü bir geleneğe sahip olmuştur. Türk lezzet mirası, geleneksel tarifleri, sağlıklı ve atıksız sofraları ve zamansız kimliğiyle dünyanın en zengin mutfakları arasında bildiğiniz gibi yer almaktadır. Ülkemizin her bölgesinde yerel ürünlerle hazırlanan özgün tatlardan oluşan Türk mutfağı, zengin biyoçeşitliliği, kaliteli doğal malzemeleri ve farklı saklama pişirme teknikleriyle sağlıklı ve dengeli beslenmeyi de desteklemektedir.
Etkinlik meydanında açılan standlarda çok sayıda kadın kooperatifi de yaptıkları yöresel ürünleri tanıtma ve pazarlama fırsatı buldu.
Kültürel mirasın korunması ve kadın girişimciliğinin geliştirilmesi açısından biz de Tarım Bakanlığı olarak yerelde de Bursa Tarım ve Orman Müdürlüğümüzle, paydaşlarımızla birlikte e, çok önemli çalışmalar yaparak kırsaldaki kadınlarımızın el emeklerinin ve kültürlerinin e, ortaya çıkması için çalışmalar başlatmış bulunmaktaydık. üç dört seneden beri yaptığımız çalışmalar neticesinde şu anda ilimizde erkek kooperatiflerinin dışında kırsal alanda on dokuz tane de kadın kooperatifimiz oluştu ve bunların her biri yemek, kahvaltı gibi birçok şeyi e, sizlerin sofrasına ulaştırmaktadır.
Emirsultan Meydanı'nda kurulan Tarım ve Gıda Ürünleri Pazarı'nı ziyaret eden Bursalılar gün boyu organik ve sağlıklı yemeklerin tadına baktı, çeşit çeşit yöresel ürünleri satın aldı.